Yılın en iyi çıkış yapan kuaförü Mert Özaslan Hair ve Make-up, alkışlarla sahneye davet ediyoruz kendilerini.
Alkışlarla. Buyurunuz, mikrofonunuzu iletelim.
Teşekkür ederim. Sizlerin elinden bu ödülleri almak benim için çok kıymetli. Biraz heyecanlıyım bu arada. İlk ödülümüz.
Aa, sevgili Mert.
Evet. <laughs> Selamlar.
Aa, harikasın. Gurur duydum. Ankara'da da benim saçlarımı yapıyorsun her zaman.
Teşekkür ederim. Evet.
Tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim. Bu anlamlı gecede bu ödülü almak benim için çok keyif verici. Yani mutluluk verici. Ekibime teşekkür ediyorum. Bu ödülü almamızda çok faydası oldu bize. Teşekkür ederim. Heyecanlıyım biraz. Konuşmakta zorlanıyorum. İnşallah daha sonrakilerde görüşmek dileğiyle.
Tebrik ediyoruz.
İyi akşamlar herkese.
Tebrikler, başarılarınız daim olsun.